So Erol Bulut, Erol Bulut, the coach of Fenerbahçe, when he was in Malatyaspor and when he was in Alanya, they wanted to sign you, and we know that you tried to sign you with his new team also. Now you are in Trabzonspor, Trabzon, you signed with Trabzonspor. So in the last interview that you gave after the match, you said that you were really happy with the investment they made and you want to pay them back inside of the pitch because you know, you said also you know the situation about the world, about the pandemic. So what do you want to say about the transfer process and what do you want to say? What are your thoughts in, in general?
First of all, thank you for uh, your welcome here. Uh, yes, okay, everything, uh, it was true, but that uh, I was close to signing uh, other team when my ex-coach was there. Uh, but I think in uh, my life everything happened for a, for, uh, for a reason and, uh, and a good reason. Uh, with Trabzonspor everything happened uh, very fast. The team uh, that uh, start uh, uh, when when they start to want me, in uh, inside of two three days everything is finished. The deal was done. Uh, as I said, I know I know the difficult the deal was done. Uh, as I said, I know I know the difficulties uh, of this period about the pandemic. The team uh, gives some money for me, and I'm here to to do my game, to to be better, and uh, to bring back uh, Trabzonspor where uh, where it belongs. This is my target. Uh, and as I said, for since uh, first day that I'm here, I'm very happy for uh, all the people, the players, the staff, that they hug me so warm.
Öncelikle teşekkür etmek istiyorum size sözleriniz için. Hoş geldin dilekleriniz için. Ee, sizin de bahsettiğiniz gibi başka bir takımla da anlaşmaya yakındım ama ben hayatta hep şuna inandım. Hayatta her şeyin bir nedeni vardır ve bir nedene bağlı olarak gelişir. Bu neden de hep güzel bir nedendir. Şu an Trabzonspor'dayım ve çok mutluyum Trabzonspor'a transferim gerçekleştiği için. Buraya geldiğim ilk andan itibaren bütün takım arkadaşlarımız, bütün çalışanlar ve buradaki herkes bana çok sıcak davrandı ve çok sıcak bir karşılama yaşadım açıkçası. Dolayısıyla burada olmaktan dolayı çok mutluyum. Benim burada oluş sebebim futbolumu oynamak, futbolumu takıma yardımcı olabilmek ve Trabzonspor'a ait olduğu, hak ettiği yere tekrar ulaştırabilmek. Zaten daha önce de bahsetmiştim bunu maçtan sonra verdiğim röportajda da. Şu an bildiğiniz gibi dünyada bir pandemi süreci var. Bu salgın sürecinde de yaşanan ekonomik, ekonomik sıkıntılara rağmen takımın bana böyle bir yatırım yapmış olması ben beni de saha içerisinde bunu geri ödemeye, bunu karşılığını ve bunu hak ettiği yere getirmeye itiyor. Ben de bunu yapmaya çalışıyorum açıkçası saha içinde sadece.
Buyurun. Yunus Emre Sert, Sabah Gazetesi. Bir orta saha gibi oyunu okuyorsun, bir forvet gibi golü kokluyorsun.
Yeah, you're reading the game like a midfielder, you're scoring like a striker, sometimes like a defensive midfielder.
Yeri geliyor bir defansif orta saha gibi mücadele ediyorsun. Bu pozisyon esnekliğinin sırrı nedir?
You know, what's the secret of this flexibility also?
Bir de yanılmıyorsam idolü e, Adriano, e, bir orta saha oyuncusu olmasına rağmen Adriano'yu kendisine de idol olmuş. Ve aslında şutları da benziyor.
If I'm not mistaken, you are taking an idol, Adriano, your shoots also, you know, look like him.
Bunu nasıl değerlendiriyorsun?
So what do you want to say?
Yes, he's right. He's, uh, it was my idol.
Uh, I think the football is changed the last uh, five years, so I changed my game. I think uh, all the players uh, during the game should be run for the team, and uh, this is what I have to do. Uh, football now number ten is not only for uh, scoring goals, giving assists, it's also for running for the team, for fight for the team, and this is what uh, I want to do in the pitch. Uh, I give everything uh, for my team, also in offensive and in uh, defensive line. This is uh, about the modern football in, uh, in nowadays.
Söylediğinizde haklısınız. Kendisi benim idolüm. Aslında sizin de bahsettiğiniz gibi ben de onun gibi olmaya çalışıyorum. Hem şutlarımla hem de ceza sahasında takıma yapacağım yardımı takıma kazanmasına yardımcı olmaya çalışıyorum. Ama son yıllarda futbola özellikle baktığınız zaman çok değişen bir oyun olduğunu görüyorsunuz. Artık on numaralardan tek beklenti gol ya da asist üretmeleri değil, aynı zamanda savunmada da takıma yardımcı olabilmeleri. Ben de bazı zamanlarda hücumda, bazı zamanlarda yapabildiğimde savunmada takıma yardımcı olarak modern futbolun aslında gereklerini yerine getirmeye çalışıyorum. Ama bahsettiğinizde haklısınız. Evet, kendisi benim idolüm.
Hasan size.
Hasan Tuncer, altmış bir saat. E, Bakasetas, saha içinde olduğu kadar saha dışında da aktifsin. E, sanıyorum bir öğrenim hayatın devam ediyor. Ve Yunanistan Futbolcular Birliği'ne de e, üye olduğunu öyle bilgi aldım.
So, you know, you're active inside of the pitch, you're outside of the pitch, you're also, you are so active.
E, oradaki görevlerinde e, ne gibi işlevlerde bulunuyor?
We, we know that you study, you know, what do you study, and also you're in the community of players of Greece. So what, what's your duty in here? So, yeah, no, I mean, the, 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 the foundation of the players, you know, in Greece, are you, you know, you're remembering?
About national team. Ah, yes, yes. Yes, this is true. Sometimes I, I like to study. I read uh, some books. And uh, last year uh, with quarantine, it was one chance for me that I start uh, to be better in my English language, and I start to be better also in Spanish. I try to speak uh, these two languages. Uh, I, I try to do things in, uh, to help the people. Uh, football is one part of my life, but it's not on, uh, all my life. Uh, it's good to be active outside of football because we know that uh, the football players has a big responsibility in the society, in the young kids, and I want to be one example to, to all these kids, uh, to, to see things uh, for me, what I do correct, uh, also for the humanity. Uh, also in Greece, yes, I'm uh, with, with some friends in one foundation. We try to help now all the situation. Is is very hard, this situation for everybody with, with the pandemic, with uh, some players. Some players, they didn't have uh, enough money. Also one league uh, in Greece, uh, they didn't, it doesn't start, and we are uh, so, so unhappy about the situation. But we try to do the best with my other friends to, uh, how can I say, to, to bring the things back like was in, uh, in the past.
Evet, söylediğinizde haklısınız. Öğrenmeyi, kitap okumayı çok seven birisiyim. Özellikle geçen yılın başlangıcıyla pandeminin başlaması sebebiyle de öğrenmeye, kitap okumaya ve dil öğrenmeye çok vaktim oldu. Bu pandemi sayesinde de, bu süreç sayesinde de İngilizce ve İspanyolcamı ilerletebildim. Daha iyi konuşabiliyorum artık. Futbol hayatımın önemli bir parçası ancak futbol hayatımın tamamı değil. Dolayısıyla sahanın dışında da aktif olmamız gerektiğini ve biz futbolcuların gençlere ve özellikle toplumun bütün kesimlerine örnek olmamız gerektiğini düşünüyorum. Ben de dolayısıyla bu görevimi yerine getirebilmek adına hem diğer futbolcu arkadaşlarımıza da yardımcı olabilmek adına o bahsettiğiniz organizasyonda yer alıyorum. Bu organizasyonun amaçlarından bir tanesi salgın süreciyle, salgın sebebiyle daha eski günlerdeki gibi oynayamayan ya da başlayamayan liglerdeki futbolcu arkadaşlarımız, yeterli maddi imkanı olmayan futbolcu arkadaşlarımıza yardımcı olabilmek. Dolayısıyla benim düşündüğüm hep şu şey vardır. Ben bir futbolcuyum ancak saha dışında da aktif olmalı ve insanlara yardım edebilmeli ve örnek olabilmeli düşünüyorum.
Tuncay Lakos Haber altmış bir. Devre arası transfer sezonunda birçok takım kendisini istedi.
So many teams, they want to sign you now in January, but you, you decided to come to Trabzonspor.
Ama Trabzonspor'u tercih etti. Bu tercihin nedeni neydi?
What was the reason for coming to Trabzonspor?
Neler söyleyecek transfer süreciyle ilgili?
What do you want to say about your transfer process?
It's very easy, this question for me. Uh, the most important thing is uh, that uh, the president uh, showed me that really wants me here, hundred percent. So for me, the most important thing to, to change the team is to go somewhere that they want you a lot, they believe on you and they, and they trust you. Uh, for me, it was an easy decision because they all everybody treat to me like, uh, like I'm important for this team. And for my part, I will do everything um, to, to keep my, my promise and uh, to be better and better in the next games.
Aslında bu sorunuzun cevabı çok basit benim açımdan. Şöyle cevap verebilirim. Başkanımız ilk transfer görüşmelerinde beni gerçekten ne kadar istediğini belli etmişti ve bunu gerçekten çok göstermişti. Bir futbolcu olarak da istenildiğiniz, güvenildiğiniz ve gerçekten orada olmanızı isteyen insanların olduğu yere gitmek istersiniz. Bana da bunu açıkçası çok net olarak gösterdiler. Dolayısıyla buraya geliş sebeplerimden bir tanesi de bu. Çünkü önemli hissetmeniz gerekir. Benim de onlara verdiğim sözler var. O sözlerimi tutmaya, her maç daha iyi olmaya ve takıma her maç daha da fazla yardımcı olmaya çalışıyorum ben de.
Öncelikle Trabzon ve Trabzonspor hoş geldi.
First of all, welcome to Trabzon and Trabzonspor.
Başarılar diliyoruz.
We wish good luck, you know, for this season.
Ee, ben önce şunu merak ediyorum.
So first, I want to ask you, of course, the other journalists, they ask you, but, you know, what was the thing that you thought of, you know, when you heard the, about the transfer offer from Trabzonspor, you know, and also in two matches you scored two goals.
Trabzonspor'da gerçi arkadaşlar da sordu sorular ama Trabzonspor'dan ilk teklif aldığı anda aklına ne geldi? İlk maçta ve iki gol. Kısa zamanda uyumu neye bağlı?
How did you adapt so quickly?
Uh, it's something that uh, I needed from uh, from summer. I uh, how can I say? I I want I find this kind of opportunity. For me, is one big chance this that I came to Trabzon. Uh, I want to play all the games, to win all the games, because this is my, my character and I'm used to, to play like this. So I adapt so quick because this is what I, I needed at, at this time and uh, what I, I want to do in, in the future. I find this opportunity. Trabzonspor give me, give me my opportunity, uh, give me this opportunity, and uh, I will keep it in my hands and I will do everything.
Aslında yaz transfer sezonundan itibaren ihtiyacım olan bir şeydi bu. Trabzonspor gibi bir takımda oynayabilmek ve bu şansı elde edebilmek. Trabzonspor da bana bu şansı verdi. Ben de bu elimde olan bu şansı en iyi şekilde değerlendirmeye ve en çabuk şekilde değerlendirmeye çalışıyorum zaten. Zaten bahsettiğim gibi daha önce de adaptasyon sürecim çok kolay oldu. Çünkü bu, böyle bir şeye ihtiyacım vardı ve takıma da yardımcı olma sözüm vardı. Dolayısıyla takım arkadaşlarım zaten buradan ilk günden itibaren beni hep buradaymışım gibi hissettirdiler. Dolayısıyla adaptasyon sürecinde herhangi bir sıkıntı yaşamadan her maçı oynamaya ve her maçı kazanmaya çalışan bir futbolcuyum. Dolayısıyla adaptasyon sürecim de çok kolay oldu açıkçası.
Also, my adaptation was with this guy also <laughs> because he helped me a lot since first day here, and I appreciate and I thank him a lot.
İlk geldiğim ilk andan itibaren takımdaki herkes, bütün tercümanlarımız da dahil olmak üzere herkes bana ilk, yani ilk geldiğimiz andan itibaren çok yardımcı oldular. Onlara teşekkür ediyorum.
Ali Bey.
Öncelikle hayırlı olsun diyorum. Avrupa şampiyonu olmuş bir ülkeden dünya üçüncüsü olmuş bir ülkeye geldi.
So Greece was, you know, European champions, and Turkey was third in, in, in World Cup.
Bir ülkenin de futbol farklılıklarına yola gidersek, iki ülkenin istikrarı futbolda yakalayamaması, kulüpler bazında ve uluslararası turnuvalarda başarısız olmalarının başlıca nedenleri nedir?
So if you think about the differences, so if you if you think about football, in terms of football, you know, both teams, you know, in international cups, international tournaments, you know, you know, weren't so successful in the last years. What are the reasons, you know, Greece football and Turkish football are not so successful in the last years? What are the reasons? What do you think? Because we are similar.
Yes. Uh, I think that uh, in Greece many people, they try to, to go to, to Europe. Uh, now many clubs, they buy Greek players, and this is very important for national team also. Uh, and about uh, the big teams, they start every day, every, every time to go to Europe to play in Champions League, in Europa League, and this helped a lot also the national team. And I think uh, Turkey the last years uh, uh, they did uh, big steps from, uh, from the top, for the top, because we see that many Turkish players, they, they took uh, big transfers in, uh, in Europe. Also the Turkish, uh, the Turkish teams play in Europe, and this is very important. I hope uh, this is gonna be the same every year. The Turkish team, the Turkish national team and the Greece national team take uh, steps in front and to be much better, and we will see in the future also one title will be very important for, uh, for both teams.
Aslında biraz da olumlu tarafından bakacak olursak, son yılları değerlendirecek olursak özellikle Yunanistan'da da birçok Yunan oyuncunun Avrupa'nın belirli ve önemli liglerine gittiğini görüyorsunuz. Bu takımların da ve kendi ülkelerinde de dahil olmak üzere Şampiyonlar Ligi'nde ve Avrupa'da oynama fırsatı aldığını görüyorsunuz. Türkiye'de aynı şekilde Türk oyuncuların son yıllarda Avrupa'nın önemli takımlarına gittiklerini ve geleceğe de yönelik olumlu adımlar attığını görüyorsunuz zaten her zaman. Ben bu öne doğru gitmenin, bu iyiye doğru gitmenin süreceğini umuyorum. Çünkü bu sayede gidebilirse eğer takımlar, oyuncuları Avrupa'da ve başka takımlarda oynama fırsatı ve tecrübe edinebilirlerse ben geleceğe yönelik kupalar kazanabileceklerini ve çok başarılı olabileceklerini düşünüyorum.
And now in this uh, competition in Euro, uh, Greece uh, isn't uh, is not a part for Euro, but I think Turkey has a very good team. Mm. I will watch him and I will wish uh, all the best to find one uh, big success.
Bu önümüzdeki Avrupa Şampiyonası'nda Yunanistan'ın yer almayacağını düşünürsek eğer Türkiye'nin yer alacağını biliyoruz tabii ki ve çok önemli ve çok iyi bir takımı olduğunu düşünüyorum. Türkiye için de zaten buradan çok başarılı olacağını umuyorum ve önemli başarılar kazanacağından da eminim açıkçası.
Turgay Bey, e, merhaba. E, Turgay Bey, Haber altmış bir ve Radyo Spor. E, Trabzonspor çatısı altında neyi yaşamak ister?
So what's the thing that you want to succeed, you know, when you get, you know, you want to get in the future? I mean, with Trabzonspor, what is the success that you want to win?
Uh, the most important thing for uh, big teams and the players that play in big teams is the titles. This is what I want, to win titles with the team, and, and that's it. We don't have to say more. The more, uh, the more things we have to show on the pitch. But I think the target, if you play in one uh, team like Trabzonspor, is the titles every time.
Büyük takımlar ve büyük takımların oyuncularının zaten tek hedefi, hayatta edinebilecekleri tek hedef kupalar kazanmaktır. Büyük başarılar kazanmaktır. Trabzonspor gibi bir takımın oyuncusuysanız ve bu takım için oynuyorsanız zaten sizin de başka bir hedefiniz olamaz. Sadece kupalar kazanmak ve başarılar kazanmak istiyoruz biz de.
Ezgel, Karadeniz Gazetesi. Daha önce Alanyaspor'dayken de Trabzonspor'un bayrağı dönerek seremoni gerçekleştirdiğini görüyorduk. Şimdi Trabzonspor takımıyla beraber
So when you were in Alanyaspor, you saw Trabzonspor looking at the Turkish flag. Now you did it, you know, with, with Trabzonspor. How did you feel? Did you see it in another team? And how did you feel when you were looking at Turkish flag?
I think I'm here to speak about football, not about this kind of things. I'm a football player and I want to speak about football.
Ben bir futbolcuyum. Dolayısıyla sadece saha içinde kalarak futbol hakkında konuşmak istiyorum açıkçası.
Asteris Tripolis takımında yetişti ve on altı on yedi
So you played in Asteris Tripolis when you was sixteen, seventeen, and you started to play, and then you were on loan to many teams, and you showed a good performance in Aris, and then you came back, you couldn't play, and your coach Vergetis, he said that you have a big potential, but still he didn't give you the chance to play.
çok fazla takıma kiralık Aris'te iyi bir performans sergiledi, geri döndü, tekrar oynayamadı. O zaman hocası Vergetis çok potansiyelli bir oyuncu olduğunu söyledi ama yine de forma şansı vermedi. Daha sonra Panios kariyeri ve buraya kadar geliş süreci var.
And then other teams, Panios Cagliari, and then you came here in Trabzonspor.
Ee, Trabzonspor'da yetiştirdiği genç oyuncularla tanınan bir takım.
And Trabzonspor is famous with young players, you know, that they are building.
Kendisi o süreçte yaşadığı olayla Trabzonspor genç oyunculara şu anki konumuna geliş hikayesi anlamında ne gibi örnekler verebilir?
So, with everything that you had in the past, what's your suggestion to the young players of Trabzonspor? What should they do, for in your opinion?
Very good question about me. Uh, I agree that uh, uh, the Trabzonspor Academy uh, made a lot of good players. A big example is Yazici, Uğurcan, uh, Abdulkadir. This is some players that they are young and there are more players now in, that they train with us and they have big future. Uh, as, uh, as he said, in uh, Astera, when I was in Asteras Tripolis, I did some mistakes like everybody did. The most important thing for me about the young kids is uh, first of all to work hard. This is the most important thing to be success in football, but in the life, uh, to be patient in, uh, in the difficult moments, to have the willing and, uh, and never and never give up in the football, because football changes very quick. Uh, once you are in the bottom, you can be in the top and the opposite. Uh, I think this is some suggestions about my life, uh, how I came here, because uh, uh, I over many difficulties in my life, but also I had many, many good uh, moments. Uh, and I think uh, the, the young guys here is in the one uh, good uh, road. They, they respect the football, and I, and, uh, I hope uh, in next years Trabzonspor will sell uh, many young players, because they have this capacity, uh, because, uh, because all is many players here talented, and I like them a lot.
Öncelikle güzel bir soru. Bununla başlamalıyım. Trabzonspor altyapısının aslında ne kadar iyi bir altyapısı olduğunu, ne kadar başarılı bir altyapı olduğunu Yusuf Yazıcı, Uğurcan Çakır ve Abdülkadir Ömür örneklerinden de zaten anlayabiliyorsunuz. Bu arkadaşlarımıza ek olarak da çok yetenekli, burada ileride önemli başarılar kazanabilecek genç arkadaşlarımız olduğunu da söylemem gerekir. Sizin de bahsettiğiniz gibi aslında Asteras Tripolis'te oynarken ben de herkesin yapabileceği o hataları yapmıştım. Bu arkadaşlarımıza, genç arkadaşlarımıza ve gelecekte futbola devam etmek isteyen bu arkadaşlarımıza benim önerilerim şunlar olabilir. Sıkı çalışmalar mutlaka. Zor zamanlarda sabırlı olmalılar. Çünkü kolay değildir futbolda devam edebilmek. Dolayısıyla futbolda hiçbir zaman pes edemezsiniz. Futbolda en iyi olduğunuz anın ertesinde kötü bir an yaşayabilirsiniz. Ya da bunun tam tersi de hemen meydana gelebilir. Ben de çok zorluklardan geçtim ama çok iyi anlar da yaşadım. Çok güzel anlar da yaşadım. Ve bu arkadaşlarımızın hepsinin doğru ve önemli ve iyi bir yolda olduklarını düşünüyorum ben açıkçası. Çünkü Trabzonspor altyapısı bu şekilde devam ederse eğer önümüzdeki yıllarda da Avrupa'nın önemli kulüplerini çok önemli genç yeteneklerini satabileceğini ve buradan da gelir de edebileceğini düşünüyorum ben.
Until now, nine goals, you know, last nine goals and two assists, a really good performance. And so you use both legs and you score, you know, two times with the right. And you are the player with the most passes inside of the penalty area. You are the player with the most shoots inside the penalty area. And also the cultures, the cultures of Greece and, you know, Turkey. You're in Mediterranean, now you're, you're in the Black Sea. And the food also, I'm gonna ask you about the food, the culture, and also the goals that you score inside of the area with both legs.
Uh, okay, the goals, uh, I, I used to, sh-, to shoot with both legs when I was, uh, young. Uh, I try to do this because this is my power, I think. It's one, uh, very good, uh, weapon for me to, to shoot with both legs, because also the defender, when they mark you, is confused. Uh, and I try to be much, uh, much better in, uh, in the next games. I will, I will work more hard in training to improve more this skill, uh, for me. About culture, I think, yes, we are, uh, very close. Uh, also, yeah, the food, everything, the people. Uh, I see many, many things we are, uh, we are the same. So for me, didn't change a lot of things when I, when I came here. Uh, I'm happy here. I enjoy the life here, and, uh, I hope in the future we will have, um, uh, more good moments.
Gençken iki ayağımda kullanarak iki ayağımla birlikte de şut çekmeyi hep denemiştim. Bunun üzerine çalışmalarımı sürdürmüştüm. Bunu da önemli bir silah olarak görüyorum açıkçası. Çünkü savunma oyuncuları sizi marke ederlerken nerede duracaklarını ya da hangi ayağınızı daha iyi marke etmeleri konusunda sıkıntıya düşebiliyorlar. Dolayısıyla bunu da önemli bir silah olarak kullanmaya çalışıyorum. Gollerle ilgili olarak bunları antrenmanda devam ettireceğim kesinlikle. Bunun üzerine çalışmaya, daha iyiye gitmeye, daha iyi olmaya çalışacağım kesinlikle. Kültürle ilgili olarak da ben sizin de bahsettiğiniz gibi aslında iki ülkenin çok ortak bir kültür olduğunu düşünüyorum. Çünkü benzer çok bir yanımız var. Özellikle yemek konusunda sizin de bahsettiğiniz gibi yemek konusuna değinecek olursam eğer, buraya geldiğim ilk andan itibaren zaten yemekler hep alışık olduğum tarzda benim bildiğim, hep yiye geldiğim yemekler, yemekler. Bu da dolayısıyla çok fazla bir değişim olmadı. Buradaki hayatımla ilgili olarak çok mutluyum aslında burada. Dolayısıyla burada hayatın tadını çıkarmaya ve buradaki o mutluluğu sürdürmeye çalışıyorum. Her günün tadını çıkarmaya çalışıyorum.
Son soru.
Last question.
Ve esprili bir soru sormak istiyorum öncelikle. Ee, geçtiğimiz sezon oynanan Trabzonspor, e, Alanyaspor mücadelesi uzatma dakikalarında R C'ye bir gol atmıştı.
Last year you scored a goal to R J, you know, in Alanyaspor, Trabzonspor.
Ee, güzel de bir goldü.
It was a good goal also.
Ee, ilk karşılaşmasında neler söyledi R C ya da R C ona?
And also, what what did he tell you when he first saw you, when you know when you came in? What R J told you?
Everybody told me about this goal. Why you scored this goal and you killed us like this? But, uh, okay, as I said, if you play a game, you are hundred percent concentrated to your team and you try to do the best for your team. But, uh, as I said, if I didn't score this goal, maybe I never come here. So this is moments in the life, but like, uh, karma.
Aslında sizin de bahsettiğiniz gibi geldiğim ilk andan itibaren herkesin bana sorduğu ilk soru bu oldu. Neden o golü bize attın, bizi öldürdün o golle birlikte dediler. Ama oynadığınız takımın, oynadığınız formaya ait olmaya ve en iyisini yapmaya çalışıyorsunuz. Daha önce de aslında verdiğim röportajda da benzer, benzer şeyi söylemiştim. Eğer belki o golü atmasaydım bugün buraya gel, buraya gelemeyecektim, burada olamayacaktım. Dolayısıyla ben bunun hayatın belli bir karmasını, hayatın belli bir düzenin içinde olduğunu düşünüyorum.